Bu sadece bir video değil, bir farkındalık anı. En sevdiğim hikayelerden biri. Bir annenin rahminde geçen ve iki bebeğin konuşmasını anlatan hikayedir. Bebeklerden biri diğerine dönüp şöyle der: "Doğumdan sonra bir yaşam olduğuna inanıyor musun?" Diğeri cevap verir: "Tabii ki olmalı. Belki de biz burada sonrasında olacak olana kendimizi hazırlamak için bulunuyoruz." "Saçmalık," der birincisi. "Doğumdan sonra hayat filan yok. Ne tür bir hayat olabilirmiş ki?" "Bilmiyorum," der ikincisi. "Ama burada olduğumdan daha fazla ışık olacak. Belki bacaklarımızla yürüyecek, ağzımızla yiyeceğiz. Belki de şu anda kavrayamadığımız başka duygularımız olacak." "Oh, bu saçmalık," der birincisi. "Yürümek imkansız. Ağzımızla yemek yemek tamamıyla saçmalık. Göbek kordonumuz var. Bize gerekli olan tüm besini ve her şeyi o sağlıyor. Bilimsel olarak da bu böyle ama çok kısa. Bu yüzden doğumdan sonra bir yaşam olması mantıken tamamen imkansız." Ve ikincisi der ki, ya buradakinden tamamen farklıysa? Belki artık o fiziksel kordona ihtiyacımız yoktur. Birincisi peki der. Eğer doğumdan sonra bir hayat olsaydı o zaman söyle bana. Neden oradan hiç kimse geri dönmedi? Doğum hayatın sonudur. Ve doğumdan sonra geriye kalan sadece karanlık, sessizlik ve unutulmadır. Bizi hiçbir yere götürmez. Ve ikincisi konuşur. Ama elbette annemizle karşılaşacağız. Ve o da bize bakacak. Birincisi der ki, anne mi? Sen gerçekten anneye mi inanıyorsun? Eğer anne varsa şimdi nerede? Ve ikincisi der ki, o etrafımızın her yerinde. Biz ondan geliyoruz. Onun içinde yaşıyoruz. Onsuz bu dünya var olmaz ve olamazdı. Ve birincisi der ki, onu göremiyorum ve mantıken burada olamaz. İkincisi şöyle der. Bazen sessizlik içinde gerçekten dinlendiğinde onun varlığını hissedebilirsin. Yukarıdan sevgi dolu sesiyle seni çağırdığını duyabilirsin. Bıraktığın her şey seni sana yaklaştırır.